Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Merhaba video severler. Bugün sizlerle birlikte e, bu arada bir, merhaba video severler demeyi unutmuyorum arkadaşlar. Çünkü e, <laughs> zaten kanalımın adı bu ve bunu demem gerekiyor bence. Arkadaşlar bugün Adopt Me değil, Adopt Me değil yani. Arkadaşlar bir dakika. Gördüğünüz gibi Block Party oynuyoruz. E, Block Party ben bayağıdır oynuyorum. E, ve arkadaşlar çok sevdim. E, sadece hani size Adopt Me'ye boyarak, boğarak da e, izletmek, sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Ve bugün işte bundan dolayı Block Party çekeceğim. Başladı bile arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve ben şu ana kadar kazandım. Arkadaşlar Block Party çok güzel bir oyun, size tavsiye ediyorum. Arkadaşlar profilim de böyle, avatarım. Şu e, arkadaşlar yeşil kulaklık Mayıs ayına özel bir Mayıs ayına özel geldim. Ve bu Mayıs e, ayına özel kodu girmişseniz çok şanslısınız. Girmediyseniz başka böyle kodlar olursa bence onu da direkt girin. E, çünkü sadece Mayıs ayına özeldim. Üzülürüm yani ben yine de arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ah, tamam. Oh. Oldu. beş, dört, üç, iki, bir. Aa! Hah, oldu. Arkadaşlar bazen böyle oluyor yani, tamamen şans oyunu arkadaşlar bu. Ee, neden şans oyunu? Çünkü arkadaşlar o renk sizin sizden çok uzakta olabilir. Ee, <laughs> uzakta olursa çok kötü olur. Çünkü e, aşağıya düşüp ölebilirsiniz ve kazanamayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. E, benim Robux'um ola- <laughs> evet olabilir. Yani <laughs> vardı. Şöyle anlatmak istiyorum. Ben bütün çalı çırpımı <gasps> düştüm. Arkadaşlar ben şöyle anlatmak istiyorum. Bütün çalı çırpımı şeye, oyunlara harcadım arkadaşlar. Hala bunu e, bilince hayır gülüyorum yani. Neden oyunlara harcamadım, kıyafetlere harcamadım diye. Gerçekten çok komik. Arkadaşlar oyunlara harcadım hepsini ama şu anda mutluyum yine de. Oh. Neyse arkadaşlar, evet oyun başladı gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar tabletten Roblox'a girince bazen kasıyor. Arkadaşlar bazen kasıyor. Ee, ondan dolayı yani ben bilgisayardan giyiyor, gir, giyiyorum, giyiyorum. Evet, giriyorum. Ee, kasmaması için ve size güzel bir görüntü yakalayıp da e, çok güzel bir video çekip eğlenmenizi sağlamak için bilgisayardan yapıyorum. Tablette de yoksa bir uygulamam var. Ee, oradan da böyle çekebiliyorum ama arkadaşlar hem ses gelmiyor. Hani ses gel- gelip gelmemesi de önemli değil pek aslında ama e, çok kasıyor gerçekten arkadaşlar. Eğer tabletten oynuyorsanız birazcık dikkat edin. Bazı oyunlarda baya baya kasıyor. Hatta bazı Ado- Adopt Me, Adopt Me işte gibi oyunlarda seni direkt oyundan atıyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar deneyecekseniz deneyin ama e, belki size atmıyordur. Sadece bendedir o. Yani pek bilmiyorum. Ama oha, kız buradan şuraya arkadaşlar, şuradan şuraya atlarken düştü. Evet, ben ama onun için düşmedim de o hala hayatta olabilirdi yani arkadaşlar. Çok değişik oldu. Arkadaşlar şu D J var arkadaşlar burada biliyorsunuz. Ee, bu Robux arkadaşlar. Hatta ben şöyle göstereceğim size. seksen Robux. Ve Robux'um yok <laughs> benim şu anda. Bitti. Bitti. Neyse. Ee, <laughs> bitti gerçekten, bitti arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ee, ağlamayacağım tabii ki. Niye ağlayayım yani şimdi? <laughs> Ağlayabilirim. Şu anda... <coughs> Neyse arkadaşlar. Önemli değil. Ağlamıyorum. Çünkü ben oyuna harcayarak güzel bir şey yaptım bence. Milyon Robux'um yoktu ama iyi bir Robux sayım vardı yani arkadaşlar. Ben bile hatırlamıyorum aslında. Çok geçtim. Ee, arkadaşlar bu arada ben kaçta YouTube'a katılmıştım? Ee, hatırlamıyorum ama çok çabuk altmış altı abonemiz oldu. Herkes için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ama bu oyundan çıkacağım, yani videoyu kapatacağım anlamına gel- gelmiyor. Birazdan kapatabilirim belki. Kaç dakika olmuş? beş dakika. Arkadaşlar daha sürebilir yani bu. Birkaç tane daha el oynayayım.
Arkadaşlar Türkler var. Yoksa bunlar benim takipçilerim mi? Pek sanmıyorum ama takipçilerim olabilir. Çünkü ne zaman bir oyuna girsem Türkler oluyor. Neden? Takipçilerim olabilir yani bu Türkler. Ama beni başka bir sanıp da başka bir kişiye gidebilirler. Ben pek gelmiyorlar. Ama bayağı gelen oluyor tabii ki. Şaka şaka. Evet, çok farklı bir zamanda geldiğim için ve size haber vermedim, veremediğim için gelemeyenler oluyor. Çünkü arkadaşlar YouTube'da nasıl yazılar yazılacağını onu keşfetmedim. Yakında keşfederim. İnşallah arkadaşlar siz bu YouTube kanalımı büyütün. Ee, <laughs> arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Bir anket yapacağım. Büyütünce herhalde onlar çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar işte. Gittim. Niye ben orada kalmamıştım? Doğru renkteydim aslında. Evet arkadaşlar bir anket yapacağım. Ve bundan sonra arkadaşlar çok güzel bir sürpriz olacak. Ee, aslında çekilişler olacak bunların içinde. Ada, Adopt Me'de. Sonra başka oyunlarda, Roblox'un başka oyunlarında ya da başka bir Roblox değil de başka oyun da olsa onlarda bir sürü çekiliş olacak ve ve en güzel bir şey olacak. Ankette arkadaşlar e, yoruma yani anketin yorumlarını yazıp ya da o ankete bir işaret yaparsanız arkadaşlar, yani bir oyun adı yazın ve ben o oyun oynayayım. Yani oyunlarım, videolu, video oyunlarımı siz seçeceksiniz arkadaşlar. Konuşamadım. Siz seçeceksiniz arkadaşlar ama bunun için e, kaç abone olacağımızı bilmiyorum ama arkadaşlar ne kadar gelirse, yani bayağı bir büyütelim arkadaşlar, size onu söylemek istiyorum. Ne kadar büyütürsek o kadar iyi ve o kadar güzel eğleniriz arkadaşlar. Çünkü çok güzel videolar olacak. Bu benim kendi elim için değil, sizin için de söylüyorum. Ve arkadaşlar şey, e, ben YouTube'da bazı kişiler hani videodan para kazanabiliyor arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Ve ben ona e, açmayabilirim yani. Zaten <laughs> öyle değil de neyse. E, zaten daha çok zaman var. Onun için bayağı bir e, abonem olması gerekiyor. Ve bunun hepsi size bağlı, bunların hepsi.
Eğer ne kadar abonem olursa o kadar iyi eğleneceksiniz arkadaşlar. O kadar iyi eğlenebilirsiniz. Bunun için de dediğim gibi çekilişler olacak. Ee, bu arada e, mesela çek atıyorum. Bir tane çekiliş Adopt Me'den. Adopt Me'den. Nasıl söyleniyor bilmiyorum arkadaşlar. Özür dilerim yanlış söylüyorsam da. Ee, mesela pet vereceğim. Pet çekilişi olacak mesela arkadaşlar. Ya da e, anket yapacağım. Katılıyorum demeniz yeterli olacak arkadaşlar. Sadece bu kadar yani. Ee, ve arkadaşlar şöyle bir şey daha söyleyeyim. Ee, ha arkadaşlar daha böyle çok değişik çekilişler de olacak. Ee, arkadaşlar katıl diye bir yer var. Katıl butonunu açabilirim daha.